Kızım, yavrum sana sesleniyorum. Amire, Amire Hanım.
Servet abi, Esra ben.
Ha, Esra tamam ya. Ulan tövbe estağfurullah Servet. Bunuyor musun yoksa ya? Esra kızım affedersin ne dolaşıyorsun bu saatte mahallede? Asayiş Berkemal değil mi yoksa? Ha? Hırsız mı var yoksa mahallede? Ha?
Yok Servet abi, ben Nevizadelere uğrayıp bir şey soracaktım da ondan geldim.
Vallahi kim hırlı, kim hırsız ben artık anlayamıyorum yavrum. Nerede o eski hırsızlar diyeceğim, şimdi gülecekler bana. Bu ihtiyar da eskiye takmış kafayı diyecekler. Deli midir nedir diyecekler, matrak geçecekler benden.
<laughs> Olur mu Servet abi, estağfurullah.
Allah seni inandırsın, şerefsizim eskiden kapımızı kitlemeden yatardık. Ufak tefek hırsızlıklar dışında kimse cesaret edemezdi kapımızı kurcalamaya. Şimdi öyle mi ya? Vallahi işiniz çok zor kızım. Allah kolaylık versin. Yüce Mevlam hepsini görüyor. Günahları boynuna bu hırsızların. Sana bir şey söyleyeyim mi evladım? Aslında bütün günahlar bir nevi hırsızlıktır. Bir adam öldürdüğünde bir hayat çalmış oluyorsun. Karısının koca hakkını, çocukların baba hakkını çalmış oluyorsun. Yalan söylediğinden de birinin gerçeği bilme hakkını çalmış oluyorsun. Kötüler hep çalar, iyiler eksilir. Böylece sürüp gider bu düzen.
Bizim Bodrum'daki ev de böyle bahçeli biliyor musun? Ay, öyle güzel çiçeklerimiz var ki Ferdi görsen. Ama tabii babamsız biraz solmuştur şimdi.
Gider yenisini ekeriz biz de. Hem solmazlar bu sefer çünkü baban da başlarında olacak.
Sahiden gider miyiz Ferdi? O kadar çok özledim ki.
Ya gideriz tabii, niye gitmeyelim? Hem sen zaten elin mahkum gideceksin. E sen gidersen ben ne yapayım? Elim mahkum geleceğim ben de. Şşt. Burada ya.
Ya ama kimse yok ki. <laughs>
Esracığım, yavrum kusura bakma, vaktini almış oldum. Hicivle karışık bu mahallenin asayişini konuşmuş olduk. Kişilikler bozulunca sallıyoruz düzelsinler diye be anam. Hiciv bizim topraklarımızda çok eskidir. Osmanlı'da öyle büyük hiciv üstadları vardı ki Nef'i gibi, ki sonradan boğdurdular onu. Hicivlerine dayanamadılar. Sonra efendim Şair Eşref gibi, Neyzen Tevfik gibi hiciv üstadlarımız var. Şair Eşref ne demiş bak bir hicvinde? Kişi kamil oldu mu üstad mertebesinde ona madde üstünde bir değer vereceksin. Ha, baktın ki hali tavrı değişti meclise gelişte, çüş diyeceksin, sırtına bir semer vereceksin.
Güzel demiş. Servet abi, bana artık müsaade. İyi geceler.
Sana da kızım başını ağrıttım, kusura bakma. Ben hırsız görürsem sana bir alo derim, merak etme.
Tamam.
Hadi eyvallah.
Esra da zarif kız vallahi. Yani yakışır Ceyhun'a da. Neyse başka işler karıştı şimdi. Sus. Servet sen sus.
Vay kardeşim üzülme sen ya. Bak babam iyileşti. Hiçbir şeyimiz yok. İyisin değil mi?
İyiyim abicim, iyiyim. Biraz daha iyiyim şimdi.
Ferdi Derya.
Esra.
Aa, Esra hayırdır?
Ya Kandemir abi evde mi?
Babam dışarıda ne oldu ki?
Ben kendisine bir şey soracaktım da.
Neyle ilgili?
Ya bizim ekip ihbar üstüne bir evi bastı bugün. İşte kazı falan yapılıyormuş onunla ilgili.
Ha. Yani babam ne alaka anlamadım hala.
Evden kim çıktı dersiniz? Hayati.
Hayati mi?
Evet ve tek söylediği şey de Kandemir.
İşte.
Yani o yüzden. Neyse ya ben sizi tutmayayım. Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
O Hayati babama takık ya. Ondan öyle konuşuyor işte hep.
Yani Kandemir, Kandemir. Başka bir şey demiyor ki zaten. Yani. Hayati. Hadi.
Yürü yürü gel.
<laughs> Oğlum nereden geldi aklına Can Baba be? Ha? Sidikli kontes. <laughs>
Oo maşallah Kandemirciğim. Baba ol ne güzel. Kıskanmıyorum. Gıpta ediyorum. Ne o? Şeyden mi geliyorsunuz?
Ya Servet abi bir beraber oturamadık be senle.
Servet abi, sarkıt o sepeti sepetinden öpeceğim senin be.
<laughs> Vay be! Carlito'yla birkaç sefer oturduk Kandemirciğim. İnşallah bir gün seninle de uzun uzun konuşuruz. Zaten benim kısa konuştuğum ne zaman görülmüştür ki? Çan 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 bir türlü lafı bitirmek bilmem. Huyum kurusun.
Ya sen konuş be Servet abi. Seninki uzun lafın kısası be.
Servet abi, bu sokak hep böyle yapış yapış, şılap şulup şılap. Niye öyle? Çünkü sokağa bal damlıyor, bal.
Allah razı olsun, teveccühünüz olur çocuklar. Sizler beni dinlemek nezaketini gösteriyorsunuz. Zaman zaman da duygulandırıyorsunuz beni, açık söyleyeyim. Ama bir çilingir sofrası kuralım bir gün mutlaka.
Servet abi, biz çilingiri geçtik, maymuncu kız. <laughs>
<laughs> Güzel. Çilingir sofrası bir kere dostlardan oluşur. En büyük mezesi de muhabbettir. Bazen manav sandığına serilen gazete kağıdının üstüne birkaç tane kavruk zeytin, bir avuç beyaz leblebi, hatta Yumruk mezesi yeterlidir. Bazen de beyaz örtüler üstüne güzel kuş gömü pastırma, lakerda gibi pahalı mezelerle donatılır. Ama ne olursa olsun çilingir sofrası mütevazı bir sofradır. Az ve özdür. Küçük lokmalar yenir, yavaş yavaş uzun vadede demlenerek içilir. Tabaklar boşalsa da bir Zeki Müren koyarsın, onunla idare edersin. Ama en önemlisi muhabbettir, sohbettir.
Ya Servet abi bir de hani bütün sırlar ortaya dökülür, kilitler açılır. Belki de ondan böyle çilingir sofrası demişlerdir ha.
O da söylenir ama kılıbıklar için başka bir anlamı da vardır yani. Hanımdan çekiniyorsan eğer, çilingir sofrasının sonu mutlaka çilingirde biter. Şimdi nasıl diyeceksin? Piyiz sofrasından geç kalkıp eve geç gelirsen hanım kapıyı kilitler, sende de anahtar yoksa eğer eyvahlar olsun, yandın. İşte buyurun görüyorsunuz. Evlilik bir yerde de yarı açık cezaevi gibi işte. Ne yapacaksın? Yuva bozulmasın. İdare ediyoruz 38 senedir. Hadi eyvallah çocuklar, başınızı ağrıttım sizin de.
İyi geceler Servet abim.
I love you Servet. I love you Servet.
Görüşürüz.
Ya vallahi ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?